Bugüne kadar ameliyatı hep uzakta bir ihtimal olarak gördüğümüz için bazı şeyleri konuşmadık.
Yani konuşulacak daha önemli şeyler de mi var?
Doktorla ne konuştuğunuzu bana da anlatacak mısın?
Ne?
Hamileymiş.
Emin miyiz?
Mira hamileymiş.
Ne?
Ne oldu?
Midem biraz tuhaf.
Yaman'ın kulağına gitmesin. Bir yük de biz yüklemeyelim çocuğun omzuna.
Bildiğini kimseye söylemeyeceksin, tamam mı?
Mira ile ilgili böyle bir söz veremem.
Yaman, durum çok ciddi, tamam mı? Babam çok ciddi olduğunu söyledi.
Ya doktorun mu bir şey dedi, kötü bir şey mi? Söylesene oğlum.
Yaman, Mira hamile.